Selamlar arkadaşlar, nasılsınız umarım bu saatte Five Nights at Freddy's dördün yeni bir bölümündeyiz. Continue diyelim. İnşallah bugün üçüncü geceye geçeceğiz. Bakalım. Artık geçmek istiyorum gerçekten yani üçüncü geceye. Çünkü bu iş birazcık e, cıvkı çıktı. Hmm. Bak ışığı tutmadan yaparsak şey oluyormuş. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çanlar da çaldı. Gazamız mübarek olsun artık. Gelecekler, hemen şuraya bir gidelim. Bismillah. Tamam, güzel. Hadi artık ha. Şuraya. Neyse, şuradaki el feneri gibi bir ayıcık mı ne bir şey var ya. En sondaki hep onun şey bir şey var sanırım. Görüşürüz küçük velet. Chica Bonnie'den daha ben kurtulamıyorum ki arkadaş. İleriki serilerde Foxy falan nasıl geçeceğim ya? Bu arkadaki burada acıklar biriktiğinde de Freddy geliyormuş. Direkt yani bunlar fazla birikince. Ben bu taktikle bu arada geçen en fazla ilerlediğimiz taktikle e, şu anda deneyeceğiz. Bayağı bir süre sadece sağ sol yapacağım zaten. Güzel. Bir şey kurcalama sesi de gelmiyor yani Chica da şu anda buralarda olabilir. Çünkü mutfakta değil yani. Mutfakta olsa ses çıkarıyor biliyorsunuz ki. Güzel. Arkamızda bir ayıcıklara bakalım. Tek kişi, güzel. Hemen Chica. Güzel. Uçalım bir hemen Bonnie'ye. Yok, tamam. Hala yoklar, çok güzel. Tamam. Allah. Ah, çok güzel. Orada Chica'yı gördük. O adam sesi herhalde Chica'dan geldi değil mi? Evet. Hemen arkamızdaki şu ayıcıkları kovalım. Gelmemişler bile. Güzel, hemen Chica'ya bakalım o zaman be. Bismillah. Güzel. Yavaştan bir adım atma sesi geliyor gibi. O zaman Chica'da Allah. Yok, tamam, mutfakmış. Zaten ses mutfaktan geliyor. Tabak kurcalama sesi falan geliyor da. Bunu Bonnie'nin adım atma sesinden ayırt edemiyorum.
Bismillah. Güzel. Sakin. Allah çabuk koş. Bismillah. Nerede bu? Tam oradayken arkada adım atma sesi geldi ama. Ay çok çok pis paranoya yakaladım. Ah, ama bak, Chica'ya bakarken adım atma sesi geliyor. Gidiyorum Bonnie'ye bakıyorum. Yok. Bir anda Chica geliyor. Olmaz ki bu böyle. Ah, neyse. Günlük jumpscare dozumuzu aldık en azından. Bu arada arkadaşlar bu ilk Five Nights at Freddy's videomu ilk defa geç saatte atıyorum. Gördüğünüz gibi yani. Hava karardıktan sonra atıyorum diyelim. Üf. Şu dolaba bakayım bari. Buradaki ama grafik çok güzel yapılmış bence. Başka etki şey, girebildiğimiz bir şey var mı acaba? Bir şey diyeyim, acaba böyle dim bomboş böyle dursak sadece. Sadece arkadaki Freddy, Freddy'nin şeylerini kovsam. Acaba ne olur? Çok merak ettim şu anda, ona bakacağım. <laughs> Yani e, isteyenler arkadaşlar videoyu sardırabilir. Bu geceyi böyle atlatmayı deneyeceğim. Çok merak ettim şu anda. Sadece arkadakileri, arkadaki Freddy'leri kovacağım. Ama çok korkunç o. La ne ara ya? Aa biz bakınca o zaman daha hızlı geliyor. Aa harbi la. O zaman arkamızı dönelim biz. Chica mutfakta falan ama çok tınlamayacağım. İkinci oha. Foxy ne alaka? Bir saniye ya. Ayıcıklar fazla doldu. Ve ikinci gecedeyiz. Foxy üçüncü gece. Bir saniye. Seçenekler. İngilizce, Fransız, Almanya. Türkçe var mı diye bakıyorum yani. Olacağını düşünüyorum. Hayır. Boşuna iki saat uğraştım. Hı. Ama bir saniye ya. Nasıl olabilir bu? Ama çok saçma. E Foxy geldi. Arkadaşlar ben bir daha deneyeceğim bu arada. Foxy ne alaka? Bu sefer de acaba hiç önümüze ışık tutmadık diye mi? Biz böyle bir bekleyelim az. Çok garip ama ya. Foxy'den nasıl jumpscare yedirmiş olabilirim ben?
Yani Freddy'den jumpscare yemeyi beklerken gittim şeyden yedim. Foxy'den. Şu arkaya kontrol edeceğim diye iki saat. Foxy'ye de kontrol edeyim o zaman ben. Yani gördüğüm videoda benim hep Foxy üçüncü gecede geliyordu. Artık mecburen Foxy'yi de kontrol edeceğiz de geçen mesela gece hiç öyle olmadı. Ay yanlış yere gittik bir saniye. Tıp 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 tıp. Yok işte. Bir arkamıza bakalım. Güzel. Çok merak ediyorum. Acaba yanlardan gelenler işte böylelikle bize jumpscare atabilecek mi diye. Arkadaşlar hazır olun. Her an jumpscare yiyebiliriz. Bence siz iyice hazır olun. Çünkü jumpscare geliyor. Ben bile korkuyorum şu an. Kendimizi biraz rahatlatalım o zaman. Chica'nın cupcake'i ne alaka ya? Allah Allah. Çok garip garip jumpscare'ler yiyoruz da arkadaşlar, neyse. Bu videoluk bu kadar da yani çok garip. Chica'nın e, cupcake'inden jumpscare yedik. Foxy'den jumpscare yedik. Ve Chica'dan, ama bugün e, günlük Bonnie e, jumpscare dozumuzu <laughs> almadık şükür. Bir tane daha öyle girsem mi diyorum çünkü yedi buçuk dakika biraz kısa geldi, neyse. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Artık bu üçüncü geceye geçmek istiyorum. Öneriniz nelerdir yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.